Kazanacağız. Direne, direne. Kayyum gidecek, halk gelecek. Kazanacağız.
Kayyum gidecek, halk gelecek. Halkın politikaları ile toplumsal barış iddiası çelişmektedir. Halkın seçilmiş temsilcilerinin görevden alınması demokratik siyasetin gaspıdır. Dersim'i kayyumla yönetmeye çalışmak, halkın irade sahibi olmasına karşı bir korkunun dışa vurumudur. Ne Dersim ne de diğer kentler kayyum ile yönetilmez. Buradan bir kez daha ilan ediyoruz. Kayyumlar gidecek, halkın iradesini, halkın iradesi baki kalacaktır. Tüm demokrasi güçlerini bu darbeye ve irade gaspına karşı omuz omuza durmaya çağırıyoruz. Biz alışmayacağız, halkımızı da bu zulme kabullenmeye asla alıştıramayacağız.
Sevgili basın emekçileri, değerli kamuoyu, bildiğiniz gibi Hakkari, Esenyurt, Mardin, Batman, Halfeti ve son olarak da Dersim ve Ovacık belediyelerine A K P'nin seçimle alamadığı yerlere kayyum eliyle halkın iradesine ipotek koymuştur. Bizler Kürt halkı olarak bu toplamaya çalışıyor. Kürt halkının yaşam kaynağı olan kültürü yok etmeye çalışılıyor. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında isteniyor ki Kürtler statüsüz, Kürtler kültürsüz ve kültürsüz ve kimliksiz yaşasınlar. Halkımızın iradesine ipotek koyanlar bilsinler ki bu halkın tarihi direniş tarihidir. Bu halkın tarihi mücadele tarihidir. Bizler asla kültürümüzden, kimliğimizden ve mücadelemizden asla vazgeçmeyeceğiz. Seyit Rıza'nın torunları, Zarife'nin torunları baş eğmeyecektir, baş eğmeyecektir.
Berxwedan jiyane.